Ee, Kerim gelmedi mi hala? Ayrılamadı herhalde. Hı? <sighs> Şaşırdık ama değil mi? Hı? Yani hiçbirimiz böyle bir şey Kerim'den beklemezdik.
Neyi beklemezdik?
Babasının katilinin kızıyla kaçamak yapmasını. Doğrusunu söylemek gerekirse beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattı.
Özge için gerekmiştir. Kerim ne yapması gerektiğini bilir.
Hı. Peki dün gece de mi Özge için gelmedi? Özge evdeydi de. Hah. <laughs> İşte iyi insanla lafın üstüne.
Sonunda oğlum. Neredesin sen? Neler oluyor Kerim?
Anlatmadılar mı anne sana?
Kim anlatacaktı?
Abla, sen anlatmak ister misin? Ha?
Ne oluyor yine size? Ne saklıyorsunuz benden?
Bence ablama soralım. Hadi abla anlat bir şeyler.
Sen bana bir hesap ver önce. Babamın katilinin kızıyla ne işin var senin? Onu yazlığa götürdün. Kızımın yanına yaklaştırdın. Özge'nin yatağında yatırdın. Bir de hesap soruyorsun.
Hayatım bir sakin olur musun lütfen? Ya bir dur. Kerim'in bir açıklaması vardır ya, bir dur.
Sana inanamıyorum ya. Sen bir insanı öldürmüş olabilirdin şu an. Bu nasıl bir gözü dönmüşlük?
O ne demek şimdi?
Ablam kızı merdivenlerden itmiş. Sonra da orada öylece bırakıp gitmiş.
Bulduğumda baygın haldeydi.
Beste, doğru mu bu?
Sen bana o kızı mı koruyorsun?
Abla, yaptığının yanlış olduğunu gayet iyi biliyorsun. O katilin kızı diye sen de mi katil olacaksın?
İnanmıyorum Beste. Nasıl yaparsın bunu?
Yaparım anne. Yaparım. Kızım için her şeyi yaparım ben.
Sen kızın için hiçbir şey yapmıyorsun. İkiniz de yapmıyorsunuz. Küçücük kıza, öz kızınıza biraz olsun göz kulak olsaydınız bunların hiçbiri olmazdı. Annelikten, babalıktan bir habersiniz çünkü. Bencilsiniz. Çocuğunuzun yaşadığı şeyin farkında bile değilsiniz, umurunuzda değil. Biriniz kendi depresyonunda debelenip duruyor. Diğerinin de gözü zaten şirketten başka bir şey görmüyor. Sizin sorumsuzluklarınız yüzünden bu aile artık zarar görmeyecek. Artık buradayım. Ailem için ne yapılması gerekiyorsa ben yapacağım. Evde de, şirkette de. Herkes adımlarını ona göre atsın.